Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Caner. Bugün sizlerle birlikte zaten arkadan da anlamışsınızdır. Ice Scream Rod final Chapter'ını oynayacağım. Direkt birini, ikisini, üçünü oynamak istemedim. Ve başlıyoruz. Ne oluyor? İnterneti kapayacağım.
Hello?
Bu ne?
You're calling to the Spokane Police.
Bir şey diyor ama ben bunu atladım. Arkadaşlarımla kontrol odasında bir şey diyor. Bu ne? Oyunu öğretiyor. Tamam. Tamam. Zaten çoğu zamandan biliyorum. Burada Rod var. Kolay gelsin. Atılmıyor. Neyse. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca Can altmış kanalına da abone olursanız çok sevinirim. Eğildim. Şu var. Bu ne? Geri kalktım. Ne yapacağım? Ha, bunu içeceğim. Bunu da ettim. Bunu bundan açacağım. Tamam. Arkadaşlarımı unuttum.
Liz, Mike, Charlie, I think I found a way out.
Tamam, çağırıyorum.
Come this way, quick.
Atlayayım mı? Ya da yok, atlamayayım. Tamam. Gittik. Oha.
Well, well, well. I finally have you all.
Arkası da simsiyah.
<laughs> Huh? Now, you chubby kids escape again.
Hmm, kaçtığımızı gördü.
Oh, oh, I can't take it anymore.
Kızdı. Nereye gidiyor?
This will be the last time they run away.
Neyse ben sustum.
Since I kidnapped them and locked them in my factory, they haven't stopped giving me trouble.
Tabii ses de pek gelmiyor. Atladım. Tamam. Oo. Burada bir tane silahım var. Bunu sıkıyorum ha. Tamam. Buradan Mayasu'mu seçtim. Şimdi The Generator of the Mayesu. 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 Hmm, I am not bir şey bir şey diyor. Çıktım.
Şimdilik. Benim burada ne yapmam gerek? Tıklanıyor belli ki bir şey. Bomba koyarsan diyor. Sen diyor. Gidelim. Ne oluyor?
Is this my son's factory?
Oo.
It looks very magnificent from up close.
Bu kim?
At last, I'll be able to hunt him and Who's there?
Bakayım, gözleri kırmızı.
A fat, ugly creature like you can't be my baby.
Dişlere bak.
So I'll smash you with my hammer!
Göğsünde artı var. Ne oluyor? Bu bana geliyor.
Don't run away, child.
Korkmadım değil. Bu ne timsah? Gidiyorum ama geliyor mu? Geliyor vallahi geliyor. Billahi geliyor. Gitmem gerek, gitmem gerek. Bu ne, kapa şunu. Gitmem gerek. Bu ne, burada değirmen var. Şuradan yok, gidemiyorum. Buradan aha. Aha vent, ventten atladım gittim. Tamam. Oh tamam, atladık. Heh. Tamam. Geçtik. Ne oluyor? Boris aslında. Oo. Bu kim birader? Boris'miş. Ay body. Kendime geldim falan filan mı diyor? Planlarıma da. Boris kızgın. Boris sıkıyor. Boris. Boris de Boris. Eyvah. Boris tekte iki canımızı öldürürmüş. İyi. Boris nerede birader? Boris orada. Boris geliyor şu an. Bu ne? Tamam, buradan da gittim. Boris. Tamam, Boris gidiyor. Boris bizi görmesin. Bu ne? Şey yaptı. Ha. Tam ne dediğini pek anlamadım ama gidiyorum. Ay, ödüm patladı. Bu ne, bu öldü bu. Kanka, kanka. Uyan hadi, okul zamanı. Mini rod. Minik rodlar. Tabi rodu bilmeyen de yoktur. Boris.
Boris geliyor. Boris geliyor. Boris. Boris, tıklayabildiğim her yere tıklayacağım. Ona tıklanmıyor, buna tıklanıyor ama. Ve benim elim neden yoktu? Nasıl? Ah, sonunda jeneratöre ulaştım.
I finally found the generator. It's on the factory's gift shop. But be careful with the big, scary robot on your way here.
O büyük korkunç robottan sonunda uzaklaştım. Frank Boris. Aha. Tamam. Agalarla geldik şu an. Bu kim?
I need a charged motorized tool to help me lift the shutter quickly.
Tamam.
Jay, have you seen that?
Tamam. Şimdilik bizim yapmamız gereken bir şeyler var. Eminim ki çoğunluğunuz bunu da biliyordur. Şu an Boris orada bu arada. Ne oluyor? Tamam, tamam. Uyandım. Uyandım. Bir yerden gitmem gerek. Ve aha. Rod coins aldım. Rod parası. Beleş. Karşı, karşıda da bir şeyler var. O tarafa da gideceğim. Gidiyorum. Burada bir tanecik daha rod coins gördüm bu arada. Mavi maviydi. Güzel güzel bana bakıyordu. Alasım geldi ama alamadım. Bunda da yok. Bu yine geliyor. Kaç. Ben bir şey arıyorum ama ne arıyorsun? Aha. Bekliyoruz. Aha. Bu ne? Maske. Tamam. Tamam. Maske. Al bakayım maske. Şu anda bir maskemiz var. Bu maskeyle ne yapacağım? Gidiyorum. Boris beni maskeyle göremez. Boris orada bu arada. Dur bakayım. Aha.
Dur bir, yine geliyor. Gelme. Ay yine aynısı var. Bir git sen. En azından maskeliyim, beni görmüyor. Al şunu. Boris geliyordu ha. Boris. Benim şunu şu tarafa atıp şunu alıp şuradan gidersem. Oh tamam.
Oh, these mini rods are obnoxious, but they've done a good job rebuilding Boris.
Benim bunu bir şey yapmam gerekiyor.
Huge robot with laser eyes.
Aha maske. Tamam. Maskemizi aldık. Bozdu herhalde. Aha. Ne haber kanka? En azından maske var. O maskedeyken bazen kalkamıyor. Ama bak maskeyi bırakınca kalkmam. Tamam. Şimdi ne yapmam gerek ki benim? Onu bir bulmam gerek. Yine bir yarım saat uğraşacağım gibi geliyor ama. Aha. Tamam buldum. Yok buraya saklanıyor. Aha. Road coins. Fossil coins. Hmm, burada da. Aynı. Aha. Yok tamam. Bu başka. Boris geliyor. Boris tak maskeyi. Oo, Boris geliyordu. Boris geliyordu. Benim nereden gitmem gerek? Bizim olduğumuz yere. Hey, ben nereden gideceğim? Bir saniye. Aha. Buradan gidebilirim. Al şunu. Al şunu, maskeyi tak. Boris geliyor. Boris. Boris nerede? Boris orada, tamam. Şimdi şunu atarsam şimdi. Şunu at. Şunu al. Hey, Boris geliyor ya. Maskeyi alamam bu arada. Boris. Şuradan mı geçebilirim ki?
Boris gitti mi? Yok, geri geliyor. O hızlıca bizim olduğumuz yere gidebilirsem. Dur bakayım Boris ne kadar hızlı. Boris de yavaş ya. Aman diyeyim arkamdan gelmesin. Tamam, Boris bir saatte ancak. O zaman ben... Oh! Tamam, yaptım. Oy!
Very busy plant.
Çok kötüydü.
Old people in the museum area, also in the cafeteria.
Al şunu. Tamam. Benim ne yapmam gerek? Benim ne yapsam? Yani ne ne yapsam, ne yapmam gerek? Ayrıca Rod nerede? Oy, oğlum ödümü. Birden atlayınca korktum. Dur, geri ver maskeyi. Şimdi şuradakini de alayım ben. Şunu. Tamam. Şimdilik benim bir yerden önüme bir daha geldi, bir daha. Şimdi benim bir şey yapmam gerek ama nereden ne yapacağımı bilmiyorum tam olarak. Aşağı gideceğim. Kesin yine Boris'in olduğu yerlerde bir şeyler yapacağız ama. Bakayım. Aa, şunu alıp hızlıca şu tarafa gittim. Bunu buna veriyorum.
Follow you?
Yok.
I've got a bad feeling about this.
Bunu buna veriyorum. Evet.
Thanks.
Buna ne vereceğim? Şuradan gidip maskeyi aldım. Şimdilik bu maskeyi biz ne yapacağız? Bu maskeyi belli ki şuna vereceğiz bak. Ya.
I need a charged motorized tool to help me lift the shutter quickly.
Ama hiçbir şey anlamadım ki.
Oh, these mini rods are obnoxious, but they've done a good job rebuilding Boris.
Mini rodlar diyor, çok sıkıntı diyor.
Don't tell me that you're going to get
Tamam.
Thanks, thanks. Bir şey değil, bir şey değil. Tamam. Ne yapacağımızı hatırladım. Benim şu taraftan gitmem gerek. Gel kanka. Kankama maskeyi verdim şu an. Bizim gitmemiz gerek. Kankam da. Gel kanka. Bizim bunu bu tarafa koyup bunu da çekmem gerek. Çek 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 çek. Çekiyorum çekiyorum çekiyorum. Çektim. Tamam. Ben ben geri güvenli bölgemize gideceğim. Ve gitti. Şunu bir alalım. Bunu bizimkilerin yanına vereceğiz belli ki. Orada mini rod var bu arada, o sıkıntı oldu. Mini rod bir bu tarafa gelsin. Gel mini rod. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel sen gel. Gel. Tamam. Şunu alacağım. İki tane mini rod burada şu an. Tamam. Şu planı uygulamaya başlayabiliriz. Boris buradan mı geliyor? Tamam, Boris yandan geliyor. Hızlıca bizimkilerin yanına gideceğim. Koş. Koş. Tamam.
Destroy all the electrical generators.
Oh.
We'll be out of here in no time. Run.
Bunu da evet buna vereceğim. Daha başka kime vereyim? Kimse kalmadı. Bir şey dedi ya. Ona göre. Burada yazıyor aynısı. Bir şey diyor ama.
Back in its day, this must have been a very busy plant.
Maske.
Full of people from the same area, also in the
Tamam, maskeyi boş ver şimdi. Evet. Burası. Boris'i getireceğimiz yer. Ve tamam. Oldu. Şimdi dedi. Plan uygulanıyor.
Hey, you ugly broken robot.
Tamam, sıktı.
Your face looks like a rusty frying can.
Bunu buna bak dedi. Bak bak bak. Boris kızgın oldu bak.
Uh, Boris. Ugly.
Boris çok kızgın oldu. Boris sinirlendi, Boris sıkıyor derken Boris ölüyor da. Checkpoint aldı.
Bu ne? Tamam. Ve bir şey bir şey diyor. Hemencik bakayım kaç dakika olmuş. on sekiz dakika olmuş. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Acı Can altmış kanalına da abone olursanız çok sevinirim. Acı abone olmazsanız gece rüyanıza bu girermiş. Görüşürüz.